Hazine ve Maliye Bakanı.
Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, iki bin yirmi yılında yaşanan salgına değinerek dünya ekonomisinin çok sıkıntılı bir süreçten geçtiğinin altını çizdi.
Dünya ekonomisinin gerçekten çok sıkıntılı bir süreci içerisinde olduğunu bilmekte fayda var. Özellikle iki bin yirmi yılında başlayan salgın çok öngörülmez ve tüm dünya içerisinde yaşayan herkesi ama herkesi ilgilendiren bir krize dönüştü. Hep verdiğim bir örnektir. Wuhan'da hapşıran bir kişi Brüksel'de insanların ölmesine, Londra'da zatürre olmasına, New York'ta e, günlerce yoğun bakımda kalmasına, Türkiye'de hastalıklarından dolayı hastanelere gitmesine, birçok ülkede e, gerek tedavi noktasında gerekse de ortaya çıkan sorunların giderilmesi noktasında gerçek bir öngörülmezlik ama aynı zamanda küreselleşmenin dünya vatandaşları içerisinde herkes tarafından bizatihi yaşandığı bir dönem oldu. Çünkü hep küreselleşme deniyordu. Dünya bir köy haline dönüştü deniyordu ama bunu sekiz milyar insanın yaşadığı tek dönem varsa o da iki bin yirmi dönemindeki salgındır.
Anadolu Ajansı editör masasında gündeme ilişkin soruları yanıtlayan Bakan Nebati, enflasyonla ilgili çok ciddi bir ataleti kırdıklarını vurguladı.
Türkiye iki bin yirmi iki yılında tüm makroekonomik göstergelerde enflasyonu hariç tutuyorum. Ama enflasyonla ilgili çok ciddi bir ataleti kırdık biz. Beklentiyi kırdık. Müthiş bir e, ivme yakalamış durumdayız. E, iki bin yirmi iki yılında dünyanın her ülkesinde, gelişen ve gelişmekte olan ülkelerin tamamında enflasyon kendi ülkeleri çapında yükseldi. Tüm makroekonomik göstergelerde bozulma meydana geldi. Türkiye'de enflasyon hariç tüm makroekonomik göstergelerde, bütçedeki göstergeler de dahil olmak üzere tam bir iyileşme var. Ve tarihi iyileşmeler, tarihi rekorların kırıldığı bir dönemdeyiz. Şimdi soruyorsunuz, peki tüm makroekonomik göstergeler iyi, enflasyondaki ataleti kırdığınızı söylüyorsunuz. Vatandaşın cebi, vatandaş ne hissediyor? Vatandaş e, özellikle geçen yıl Temmuz ayında yapılmış olan e, fiyat artışlarıyla, e, ücret artışları, asgari ücretin ilk defa dönem içerisinde ikinci kez artırılmış olması, geçen yıl boyunca yüzde doksan beşin üzerinde bir artışı sonuçlandırılmasıyla geçmesi, gene aynı şekilde memur ve emeklilere yüzde seksen beş civarında bir artışın yap-, yüzde seksen yedi affedersiniz civarında bir artışın yapılmasıyla E, buradaki e, aktarımı hızlı bir şekilde gerçekleştirdi. İnsanlar ceplerine belli bir miktar girdiğini hissetti.
Rayiç bedelle ilgili çalışma hakkında konuşan Nebati, uzlaşmayla bu işin çözülebileceğini düşündüklerini söyledi.
Maalesef ülkede rayiç bedellerle gerçek değerler arasında özellikle de geçen yıl artan fiyatlardan dolayı bir e, marjın açıldığına dair e, artık kanaatten e, çıkıp bir gerçekliğe dönüşmüş durumda. E, burada e, vatandaş niçin gerçek değeri yansıtmıyor, göstermiyor? Bunu çözmemiz lazım. Niye? Çünkü vergilerden dolayı iki türlü karşı karşıya kaldı. Bir, tapu harcı. İki, e, e, bu gerçek değere ulaştığı zaman ödeyeceği emlak vergisi. Dolayısıyla da bundan kaçınmak için e, fiyatlamalarda e, rayiç bedelin üzerine gidip yapıyor ve ödemelerini açıktan yapıyor. Şimdi bu bir e, Maliye Bakanlığı'nın asla kabul edebileceği bir şey değil. Ama aynı zamanda vatandaşın da bundan kaçınma gibi bir durumu var. Dolayısıyla da bunu, yani vatandaşın memnuniyeti, Hazine Maliye Bakanlığı'nın e, iradesi, aynı zamanda belediyelerin de e, gelirlerinin e, aynı seviyede devam etmesi noktasında ortaya koyacak, koyacak bir, konacak bir uzlaşmayla bu işin çözülebileceğine inanıyoruz. Ve biz e, bu konuda e, çok kapalı kapılar ardında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yetiştirebilirsek ilan edeceğiz. Yoksa seçimden sonra, e, çünkü bu bir gerçek bir reformdur. E, bunun mutlak surette gerçekleştirilmesi lazım. Aynı zamanda Türkiye'nin varlığının da e, doğru noktalara gelmesi lazım.